FIFA 23'te en iyi Süper Lig kadrosunu kurdum ve en iyi oyunculara karşı bu kadroyla oynadım. Bu videoda Süper Lig kadrosuyla yapılabilecek en iyi skoru elde etmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Evet. Aşk adamı Icardi takımını taşıyabilecek mi acaba? Hadi yasla. <sighs> Biraz daha orta sahada pas atamazsam Rage'i geçireceğim burada. Çatır çatır Rage geçireceğim yani. Çok iyi top be. Bat. Koş oğlum. Yaptı ortayı. Michy Batshuayi. Pa, pa, pa. Türk lokumunu gönderdik abi. Eyvallah reis. Teşekkür ediyorum. Okey. Tamamız. Hadi bakalım. İkinci maç. Devam ediyoruz. 1-0. Ama sen çok büyük bir golcüsün ya. Sen çok büyük bir golcüsün ya. Varan'ı var ya. İngiltere'den Kadıköy pazarına yolladı. Emre fucking Mor. Güzel. İkiledik. Üstün oynuyoruz zaten. Adam değişik defans yapıyor ya. Anlamadım. Michy Batshuayi. Varan'ın yanında. Hocam kırmızı kart ya. Kırmızı kart ya. Ne bu sertlikler? Ha? Hı. Allah. 90 artı bir de. Hayır. Altay adam be. Let's go. Kaleci maleci geldi. Ne oluyor? İmdat. Altay neleri çıkarttım be. Man of the match. Altay Bayındır. Evet, 2'de 2. Güzel başlangıç. Devamı gelsin. Inter deli. Akşam da Inter derbisi var ha. Oo, rengarenk. Icardi. Elle mi attı lan onu? Şöyle vurmadı mı? Yemin ederim elle attı bak. Maradona'nın yolundan ilerliyor. Dans mı edelim be? Aşk adamı.
Ya! Ne oluyor oğlum? Dans ediyoruz bugün. Oğlum pasın güzelliğine bak. Çok iyi oynamıştık orayı ya. Değil mi? Adam <laughs> ölümüne sövüyor. Oo! Oo! Yazıyordu var ya. Çok eğlenceli bir pazar günü geçiriyoruz şu anda. Ve Türkiye Ligi gibi kadrolarla oynamak, yani ben oynadığımda izlemek sizin için de eğlenceli değil mi? Ya ben çok eğleniyorum çünkü de. Ya mesela bu kadroda yenilsem hiç umurumda olmuyor ya. Bence ondan eğleniyorum yani. O ne lan? Capdevilla'ya bak. 500 km hızla geldi. Mertens. Gol sevincini de tam yapamıyor olabilirim. Hiç gol atmadığı için bilmiyorum net. Gelişine. Pat! Aşk adamı. <laughs> Ara beni Arjantin, ara beni. Öyle. Kendine çok iyi bakıyorsun, üzmüyorsun kendini. Cappuccino. Öttürdüm niye öttürdüm? Aşk adamı be, aşk adamı. Koca defansların içinden geçiyor, içinden. Ay, Altay. Güzel. Kırmızı vermezse sorun yok. Tamam. Ama sorun yok. Sol üst köşeye vurdu ya. Çok net. Sert sol üst köşe. Top kimin evine gittiyse getirsin lan. Alo. Oğlum çok güzel ortaladı. Oo! Altay Bayındır. Oo. Hak ettik yemeği ya. Aşırı iyiydi abi, aşırı. Düşmezliğin o. Ah. Ah be. Yakışmadı. Yakışmadı. Kazanabilirdik bu maçı. Bunu kazanabilirdik. Prese karşı duramadık abi. PAOK Fit 1860. Büyük kavga var beyler. Büyük kavga var. Emre Mor. Kanat değişmeden önce plaseyi bıraktı köşeye.
Aşk adamı Icardi. Emre öyle bir noktaya getirdi ki yani vurmasa gol olacaktı. Ayağına çarpsa goldü. Yok ki, yok ki, yok ki, yok ki, yok ki, yok ki. Mertens'le sarılıyorlar. Yunanistan'a selam olsun. Ne oldu, çıkmıyor musun? Aa, pres açtı. Dakika 1'de pres açtı. Altay açıldı. Güzel. Beşledik abi. Bir gelecek şimdi. Full ikon. <laughs> Ronaldo mu? Ronaldo KDB. Aferin oğlum. İyi geldik. Orta gol getirir mi? Getirmez. Biz kendimiz gittik. Bam! Kerem Aktürkoğlu. Aşk adamı Icardi. Batshuayi koşturdu. Karşı karşıya Michy Batshuayi. Ah. <laughs> Nice. Let's go. Biraz üzdük adamı. <laughs> Emre'nin driblingi çok güzel ya bu arada. Acayip hoşuma gitti Emre kartı. 6-3 olduk. Devam ki. İyi. Kaleci biraz öne aç. Lan. Defanstaki oyuncum bug'a girdi resmen. Terse koştu ya. Ortayı kapayacaktım. Al oğlum onu. Aferin Gedson. Ama siz böyle oynarsanız Galatasaray yeşil linki. Siz böyle paslaşırsanız yani. Taks. Ulan be! Oğlum ne aktık gittik ya. <laughs> Evet, siktir olup gidersin işte. Kötüydü. Aşk adamı Icardi. Arjantin'e selam yolluyor buradan. Çok sakin, çok profesyonel. Aşk adamı.
Yes. Yes. Let's go. Batshuayi. Sacha Boey. Davies'i aldı sırtına. Sacha Boey. Ya sen neler yapıyorsun ya? Sen sağ bek değil. Nasıl bir adam ya? Nasıl çok gerçekçi bir oyun abi. Verkaç'a girdiler. Icardi, Kerem. Ah. Baskı. Let's go. Çok zorlandık ama geri dönmeyi bildik. Geri dönmeyi bildik. Ya geçmiş senelerde de Türkiye Ligi ile bu arada oynadım çok ama bu sene kadar zorlandığımızı hiç hatırlamıyorum ya. Oy! Emre fucking Mor. Ne vurdu lan? Plase değil ha. Füzeyi koydu yani. Çok iyi top. Nice. Lan kırmızı vurdum. Allah gol oluyordu. <laughs> Eyvallah reis, teşekkürler. Kısa vadede çıktığın için. 8-5. Hadi bakalım devam. Bak bu takımda ne eksik biliyor musunuz? Bir tane forvet eksik. Icardi'nin yanındaki forvetimiz zayıf. Orta saha zayıf. Çok iyi top. Tık da bıraktı. Girişine. Üstüne vurdu kalecinin ya. Oo, kim bu? Gomez. Yetişir miyim? Zor. Altay yapma. Oy. Oh, yoruldum. Emre Mor. Ah ah. Bütün driplingleri yaptı orada. Michy Batshuayi. Stat yerlere yıkılıyor adeta. Son dakikada. Skor. <laughs> Emre Mor ya. Emre Mor ya. Aşk adamı. Aşk adamı Icardi. Eyvallah kral, teşekkürler. 11'imizi yaptık.
Ya 11 alırdık. 14 almamız lazımdı ya. Ya ben hedefe 14 koymuştum. Ama tabii oyun çok zor abi. Yani Türkiye kadrosuyla oynamak için en zor zamanlardan biri yani. Bu sene lengthy metası birazcık işi bozuyor. Yani tek lengthy'miz Icardi. Mesela şurada bir tane lengthy lazım. Şurada bir tane lazım. Bu olabilir. Beklerin lengthy olması lazım, hiçbiri değil. Öyle olunca da rakip lengthy geldiğinde çok zorluyor. Yetişemiyorum kimseye. Evet, 3 tane kırmızı pikimiz var. Onun dışındaki bütün paketlerimizi haftaya saklıyoruz abi. Zaten kırmızıdan bir tek Mane gelebilir. O da gelmez. Rahat rahat açıyorum. Vela. Oy Batshuayi. Aa, Bentancur. Bentancur alıp tutsak mı acaba ya? SBC'ye basar mıyız? Moreno alalım ya. Gerek yok. Evet. Cecix. Evet, 80 artı. Mbappe mi açacak? Neymar mı açacak? İkisinden biri garanti gibi. Bana mı öyle geldi? Yok, kalkmadı bile. Kaldıramadık bile. Ledezma. O bile değil. Armani. Bu yok bizde. Evet, bu haftayı bitirdik krallar. Teşekkür ediyorum izleyen ve katılanlara. Hafta içi inşallah yayınlarımız olur. Olmazsa da müsaadenizi isteriz hafta içi, ne yapalım. Bazen vakit olmuyor çünkü. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Hafta içi veya artık en kötü cuma günü, perşembe günü görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.